Türk Silahlı Kuvvetleri, eli kanlı Esed rejimine ağır darbeler indirmeye devam ediyor. Alınan son dakika bilgisine göre, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait silahlı insansız hava araçları tarafından Rusya destekli rejimin sözde Kaplan Kuvvetleri Komutanı Süheyl Hasan'ı nokta atışıyla vurdu. Süheyl Hasan'ın yaralandığı ve yoğun bakımda olduğu iddia ediliyor. Bundan dört gün önce yapmış olduğu açıklamasında, Başkan Erdoğan'ı tehdit ederek, Halep değil İstanbul düşecektir açıklamasında bulunmuştu. Süheyl Hasan, dört gün önce verdiği röportajın detayında, Türkiye'nin asıl hedefi Halep. Ancak açık bir şekilde söylüyoruz, İstanbul düşer, Halep düşmez ifadelerini kullanmıştı. Esad'ın Kaplan Kuvvetleri olarak adlandırdığı özel kuvvetlerin başında olan Süheyl Hasan, birçok kez suikasta uğradı. Ancak her defasında canlı kalmayı başardı. Suriye'de çıkan iç savaşta Rusya'dan aldığı destekle ayakta kalmayı başaran Esad rejimi, yıllardır binlerce masum insanı katletti, milyonlarca insanı mülteci durumuna düşürdü. Esad'ın en güvendiği isimlerden biri olan Süheyl Hasan, Rusya Genelkurmay Başkanı tarafından ödüllendirilmişti.